Aşağıdaki ifadeler doğru ise tik işareti, yanlış ise çarpı işareti koyunuz şeklinde soruluyor ve toplamda on tane doğru yanlışımız burada söz konusu. Birincisinden başladığımızda iletim yolu ile ısı aktarımında maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Isı üç farklı yolla yayılır. Bir arkadaşlar iletim sadece katılarda gerçekleşiyor. Maddesel ortama ihtiyacımız var. iki Konveksiyon, konveksiyon. Buna taşıma yolu da deniliyor arkadaşlar. Sıvı ve gazlarda oluyor sadece. Onun için de burada da maddesel bir orta, ortama ihtiyacımız var. Ee, üçüncüsü radyasyon, yani ışıma yöntemi arkadaşlar. Radyasyon, radyasyon. Burada da maddesel ortama ihtiyaç yok. İletim yolu ile ısı aktarımında maddesel ortama ihtiyaç yoktur demiş. Hayır, radyasyonda yok. İletim ve konveksiyonda var. Konveksiyon. Şöyle. Hı. iki. Konveksiyon yolu ile ısı aktarımında tanecikler ortamda yer değişikliği, yer değişikliği yapar. Evet, konveksiyonda arkadaşlar e, sıvı ve gazlarda gerçekleşiyordu. Isıyı alan moleküllerin hacmi artıyor, yoğunluğu azalıyor. Yoğunluğu azalan molekül yukarı yönde hareket ederken yolu üzerindeki diğer moleküllere çarparak onlara enerjisini dağıtıyor. Bu arada kendisi tekrar soğuduğundan dibe çöküp sürekli yer değişikliği yaparak ısıyı taşımış oluyor, aktarmış oluyor. iki doğru. üç. Işıma yolu ile enerji aktarımında ısı elektromanyetik dalgalar aracılığıyla yayılır. Evet, radyasyon yöntemi mesela güneşin dünyamızı ısıtması elektromanyetik dalgalar şeklinde oluyor. Enerji taşıyan bu dalgalar arkadaşlar dünyaya ulaştığında soğuran cisimler ısınmış oluyorlar. Doğru. Isı iletim hızı katı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Evet, ısı iletim hızı arkadaşlar katı maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Doğru. Çünkü her maddenin ısı iletimi e, hızı farklı gerçekleşiyor. Onun için maddeler için ayırt edici bir özellik. Isı iletim katsayısı büyük olan maddeler ısıyı yavaş iletir demiş. Tam tersi, hızlı iletir arkadaşlar. Onun için beş yanlış. altı. Demirin ısı iletim katsayısı havanın ısı iletim katsayısından büyüktür. Hava arkadaşlar iyi bir yalıtkan. Metallerin ısı iletim katsayıları büyüktür gazların ikisinden. Ondan dolayı da bu da doğru. Isı iletim bazı, ısı iletim hızı maddelerin, maddelerin e, yüzeyler arasındaki sıcaklık farkına bağlıdır. Şimdi şöyle yaparsak ısı iletim hızını düşündüğümüzde arkadaşlar şu şekilde bir duvarımız olsun. Duvarın bu tarafının sıcaklığı T bir, diğer tarafının sıcaklığı T iki. Kalınlığına delta X dediğimizde buradaki alanlara da A dediğimizde arkadaşlar maddenin ısı iletim katsayısına K dersek ısı aktarım hızı delta Q bölü delta T olarak ifade ettiğimizde K çarpı A çarpı delta T bölü delta X yardımıyla bulunacak. Yani ısı iletim katsayısıyla doğru orantılı, alanla doğru orantılı, sıcaklık farkıyla doğru orantılı, yine kalınlıkla ters orantılı. Burada ısı iletim hızı maddenin yüzeyler arasındaki sıcaklık farkına bağlıdır. Evet, T bir T iki farkına bağlı, doğru.
Isı iletim katsayısı küçük olan maddeler ısıl yalıtkandır. Isı iletim katsayısı küçükse yalıtkanlık özelliği fazla olmuş oluyor arkadaşlar. Onun için bu da doğru. dokuz. Tek parça kalın cam yerine aynı kalınlık, e, kalınlıkta arasında hava olan, hava iyi bir yalıtkan arkadaşlar, çift camlı pencere kullanılması ısı yalıtkanlığını azaltır. Isı yalıtkanlığını arkadaşlar artırır. Çift camlı pencere kullandığımızda yalıtkanlık artmış oluyor. E, tek parça kalın cam kullanmak çift cama göre daha e, iletkenliği fazla olan bir durum oluyor. Tek parça kalın cam yerine aynı kalınlık arası, e, arasında hava olan çift camlı pencere kullanılması ısı yalıtkanlığını artırır olacak. Burada azaltır dediği için yanlış oldu. on. Çaydanlık saplarında ısı iletim katsayısı küçük malzeme olan malzemeler kullanılır. Tabii. E, poliüretan dediğimiz malzemeler kullanılıyor arkadaşlar. Plastiğe benziyor bu malzemeler. E, ısı iletim katsayıları az olduğu için elimiz yanmamış oluyor. Bu da doğru. Yani burada bir, beş ve dokuzuncu sorular yanlış. Diğerleri ise doğru ifade edilmiş. Sorumuz aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz şeklinde sorulmuş. İlk olarak katı bir maddenin yüzeyler arasındaki sıcaklık farkı arttıkça ısı iletim hızı da artar. Sıcaklık farkıyla ısı iletim kat, e, ısı iletim hızı doğru orantılıdır. iki. Sıvı ve gaz maddelerde ısının en etkili yayılma yöntemi arkadaşlar konveksiyon yöntemidir. Konveksiyon sıvı ve gazlarda gerçekleşiyordu ve ısıyı alan moleküllerin hacmi artıp yoğunluğu azalıyor ve hareket ederken yolu üzerindeki diğer moleküllere enerjisini dağıtıp tekrar dibe çöküyor ve bu sürekli tekrarlanıyordu. üç. Metallerin ısı aktarım hızları arkadaşlar büyük oluyor. Yani metaller e, katılara göre ve e, pardon sıvılara ve gazlara göre daha iyi aktarıyor e, ısıyı. O halde dört. Cam yünü, strafor, tahta gibi maddeler ısıl olarak arkadaşlar yalıtkandır. Yine demir, alüminyum, pirinç gibi maddeler ise ısıl olarak iletkendir. İyi bir iletken arkadaşlar. altı. Sıcak bir günde aynı ortamda bulunan ahşap ve mermer zemine dokunduğumuzda e, burada mermer zeminin ahşap zemine göre arkadaşlar daha sıcak olduğunu hissederiz. Niye? Çünkü ısı iletim katsayısı e, mermer zeminin daha fazladır. E, dokunduğumuzda elimizden e, sıcak bir günde elimize daha fazla ısı geçtiğinden dolayı elimiz e, daha fazla ısının gelmesiyle sıcaklığı hemen artar ve daha e, sıcak hissetmiş oluruz.
Yine yedi. Soğuk bir günde aynı ortamda bulunan ahşap ve metal banka oturduğum, dokunduğumuzda bu sefer de arkadaşlar metal bankı e, burada ahşap banka göre daha soğuk hissederiz. Çünkü metal elimizden ısıyı, e, ısı iletkenliği fazla olduğundan dolayı hızlı bir şekilde çeker. Elimiz hızlı bir şekilde ısı kaybettiği için üşümüş oluruz. sekiz. Kaynamakta olan süt tenceresinde ısı dengede bulunan tahta ve metal kepçe sütten çıkarıldığı anda sıcaklıkları aynı olur. Çıkarıldığı anda çünkü ikisinin de sıcaklığı sütün sıcaklığına eşit olmuş oluyor. dokuz. Kışın kalorifer petekleriyle odanın ısıtılması, e, ısı en etkili, ısının yayılma yollarından arkadaşlar en etkili yöntem konveksiyon yoludur. on. Güneşten yayılan ısı dünyayı haliyle radyasyon yöntemiyle, yolu ile ısıtmış oluyor. Yani elektromanyetik dalgalar şeklinde ısıtmış oluyor diyeceğiz. Zeynep Hanım ocağın üzerine içerisinde su bulunan tencereyi koyuyor. Bir süre sonra tenceredeki suyun kaynadığını gözlemliyor. Buna göre tencerenin ve suyunun ısınmasında neden olan ısının en etkili yayılma yolu aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar katılarda ısı aktarılırken iletim yoluyla aktarılıyor. Nasıl oluyor peki olay? Isıyı alan katı moleküllerinin sıcaklığı artıyor. Titreşim vasıtasıyla diğer yanındaki molekülleri de titreterek enerjisini onlara aktarmış oluyor. Yani tencerede arkadaşlar metal kısımda iletim yolu kullanılmış oluyor. Yine suyun ısınması olayında su, sıvı ve gazlarda ısı konveksiyon yöntemiyle yayılmış oluyor. Konveksiyon yöntemi nasıldı? Sıvı ve gazlarda ısıyı alan moleküllerin hacmi artıyor, yoğunluğu azalıyor. Yoğunluğu azalan molekül yukarı yönde çıkarken yolu üzerindeki diğer gaz veya su moleküllerine çarparak enerjisini onlara dağıtıyor. Bu arada soğuduğu için tekrar dibe çöküyor. Tekrar bu olay yukarı aşağı yukarı aşağı gerçekleşerek konveksiyonel yöntemle ısı yayılmış oluyor. Demek ki tencerede iletim, suda konveksiyon yöntemiyle ısı yayılmış oluyor. Fatih Bey sıcak bir yaz gününde güneş altında yeterince beklemiş banka oturuyor. Bank ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bankın oturma yerinin ahşap olduğundan, bankın ayak ve tutacaklarının demirden yapılmış olduğundan. Zaten görselde belli bahsedilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Fatih Bey'in vücut sıcaklığıyla ortam sıcaklığı eşit değildir. Yani bir ısı alışverişi gerçekleşsin isteniliyor. Bakın burada Fatih Bey biraz yaşlı gibi gözüküyor. Sıcaklığına otuz altı santigrat derece diyelim. Yine ortamın, havanın sıcaklığı kırk santigrat derece ise o zaman metal kısmında yeterince beklemiş güneş altında. Burası da kırk santigrat derece. Buradaki arkadaşlar tahta yani ahşap kısmı da kırk santigrat derece olacak. Bunların sıcaklığı aynı.
E peki bir. Fatih Bey bankın ahşap bölümünü demir bölümüne göre daha soğuk hisseder. Tamam, belki bunların sıcaklıkları aynıdır fakat dokunduğumuzda sıcak olduğu için e, sıcak cisimden soğuk cisme doğru ısı transferi gerçekleşecek ve banka e, yani buradaki ahşap kısma dokunduğumuzda tahtanın, ahşabın ısı iletkenliği az olduğu için az miktarda bana ısıyı aktaracak. Diğeri de metale dokunduğumda çok fazla miktarda birim zamanda aktardığı ısı enerjisi fazla olduğu için ben metal kısmını daha sıcak hissetmiş olacağım. Demek ki arkadaşlar ahşap bölümünü demir bölümüne göre daha soğuk hisseder kısmı doğrudur. Bir doğru. iki. Sıcaklıkları aynı ama hissettiği değer arkadaşlar buradaki Fatih Bey'in e, ahşap kısmını daha soğuk hissetmiş oluyor. iki. Bankın ahşap bölümünün ısısı demir bölümünün ısısından azdır. Arkadaşlar herhangi bir maddenin ısısı olmaz. Isı sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerjidir. En az iki madde olacak. Sıcaklıkları farklı olacak. Arada transfer edilen enerji ısı enerjisi diyeceğiz. O halde ahşap bölümünün ısısı olmaz. Bir kutunun ısısı, bir bardağın ısısı, havanın ısısı. Bunlar yanlış kavramlar. Havanın sıcaklığı veya iç enerjisi olabilir ama ısısı olmaz. üç. Demir bölümüne dokunduğunda eliyle demir arasında ısı alışverişi olur. Evet, ister demir bölümüne dokunsun, ister tahta bölümüne dokunsun. Sıcaklık farkı olunca zaten bir ısı alışverişi gerçekleşecek. Onun için cevap bir ve üç, C seçeneği doğrudur. Sorumuz Ahmet Bey evinin duvarı ile dış ortam arasındaki ısı transfer hızının azaltılmasını istiyor. Buna göre Ahmet Bey işlemlerinden hangilerini tek başına yapabilir şeklinde sorulmuş. Şimdi ısı iletim hızı dediğimiz bir olay vardı arkadaşlar. Delta Q bölü delta T. Bunu da K çarpı A çarpı delta T bölü delta X yardımıyla buluyorduk. K ısı iletim katsayısı, A ısının aktarıldığı alan, T delta T'de sıcaklık farkı, delta X'e kalınlıktı. Formül müfredatta yok ama buradaki her bir ifadenin doğru veya ters orantılı olmasıyla e, alakalı bilgiler müfredatımızda var. Yani ısı iletim katsayısıyla doğru orantılı, alanla doğru orantılı, sıcaklık farkıyla doğru orantılı, delta X'e ters orantılı. Biz ne yapmak istiyoruz? E, ısı transfer hızının azaltılmasını istiyoruz. Yani bunu azaltmaya çalış demiş. Yukarıdakileri azaltacağız veya aşağıdakini artırmış olacağız. Bu sayede sağlayabiliriz. Buna göre evinin duvarın kalınlığını artırmak. Evet, kalınlığı artırırsak aktarım hızı azalır. Bir doğru. iki. Evin içi ile dışı arasındaki sıcaklık farkını azaltmak. Sıcaklık farkını azalttığımızda yine ısının iletim hızı azalmış olur. Doğru. Duvarın dış cephesine strafor köpük ile kaplama yapmak. Şimdi strafor köpük ile kapladığımızda yalıtımı artırmış oluyoruz. Yani ısı aktarımızı azaltmış oluyoruz. K'yı azalttığımızda arkadaşlar haliyle delta Q bölü delta T de azalmış oluyor. Yani bunların hepsini yapabiliriz. Cevap E seçeneği doğrudur.
Artı dört santigrat derece çalışan buzdolabında yeterince beklemiş tencerenin poliüretandan yapılmış kulpuna ve çelikten yapılmış kapağına aynı anda dokunduğumuzda kapağının daha soğuk olduğunu hissederiz. Neden? Çünkü çelikten yapılmış arkadaşlar. Çeliğin ısı iletim katsayısı poliüretan yani plastiğin, e, kulpun e, ısı iletim katsayısından büyük olduğu için elimizden hızlı bir şekilde ısı enerjisini çektiğinden dolayı e, biz onu daha soğuk hissetmiş oluruz. Bu durumun nedeni yargılarından hangileriyle açıklanabilir? Kapağın sıcaklığının kulpun sıcaklığından küçük olması. Her ikisinin sıcaklığı da arkadaşlar artı dört santigrat derece. Onun için bu değil. iki. Kapağın kütlesinin kulpun kütlesinden büyük olması. Yine kütleyle de bir alakası yok arkadaşlar. Kulpun ısı iletim hızının kapağın ısı iletim hızından küçük olması. Evet, poliüretandan yapıldığı için ısı iletim katsayısı az. Çeliğin de ısı iletim katsayısı büyük olduğu için çeliğe dokunduğumuzda demek ki daha soğuk hissediyoruz. Elimizden birim zamanda daha çok enerji aldığından dolayı cevabımız bunun için C seçeneği doğrudur. Katı bir maddenin ısı iletim hızı niceliklerinden hangilerine bağlıdır şeklinde sorulmuş. Isı iletim hızını nasıl buluyorduk? Delta Q bölü delta T ifademiz vardı arkadaşlar. Bu da K çarpı A çarpı delta T bölü delta X yani kalınlıkla e, ilişkiliydi. Yani K ısı iletim katsayısı, A alan ısının aktarıldığı alan, delta T'de sıcaklık farkı, delta X'de kalınlıktı. Isı aktarım hızı e, K ile A ile delta T ile doğru orantılı, kalınlıkla ters orantılı. O zaman hangilerine bağlıdır demiş. Maddenin cinsine bağlı. Çünkü ısı iletim katsayısını değiştiriyor. Maddeler için ayırt edici bir özellik. Her maddenin farklı. Maddenin yüzey alanına bağlı, alanla doğru orantılı. Hatta maddenin kalınlığına da bağlı. Kalın olması ısının aktarılmasını daha zorlaştırdığı için aktarım hızı azalmış oluyor. Yani hepsine bağlı olduğu için cevap E seçeneği doğrudur. Isının iletimiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Güneşin dünyayı ısıtması ışıma yoluyla gerçekleşir. Evet, elektromanyetik dalgalar şeklinde gerçekleşiyor. Maddesel ortama ihtiyaç duymadan ışıma yöntemiyle, yani radyasyon dediğimiz yöntemle yayılmış oluyor. iki. Işıma yolu ile enerji kaybını azaltmak için termosların iç yüzeyi parlak yapılmıştır. Doğru arkadaşlar, madde ışıma yaparken iç yüzeyini böyle parlak bir yüzey, nikelajlı, krom nikel karışımıyla e, kaplıyorlar. Çelik tencerenin dışında olduğu gibi mesela. E, haliyle bu da yansıtarak e, ısının kaybının azaltılmasını sağlıyor. Doğru. üç. Ateşe tutulan demirde ısının ateşe tutulan ucundan diğer ucuna doğru ilerlemesi iletim yoluyla gerçekleşiyor. Tabii arkadaşlar, çünkü katılarda Isı yayılırken iletim yolunu kullanmış oluyor. Mesela diyelim demir bir çubuk var. Burada da bir mum olsun. Mum demir çubuğu ısıttığında buradaki moleküllerin sıcaklığı artıyor. Titreşim vasıtasıyla yanındaki diğer molekülleri de titreterek enerjiyi bir taraftan diğer tarafa doğru aktarmış oluyorlar. Yani bu katılarda gerçekleşen ısının yayılma yöntemlerinden iletim yöntemiydi. O zaman üçüncü yargımız da doğru olduğu için hepsi doğru, cevap E seçeneği olmalı. Bazı maddeler ve bu maddelere ait ısı iletim katsayıları aşağıda tabloda verilmiştir. Baktığımızda ısı iletim katsayısı en büyük olan çelik, sonra arkadaşlar cam, sonra poliüretan şeklinde karşımıza çıkıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde soruluyor. bir. Poliüretan cama göre daha iyi ısı yalıtımı sağlar. Tabi ısı iletim katsayısının düşük olması yalıtımın fazla olması anlamına gelir. Doğru. Çelik cama göre daha iyi ısı iletimi sağlar. Evet, çeliğin ısı iletim katsayısı fazla olduğu için daha iyi ısı iletimi sağlar. Doğru. üç. Aynı ve daha soğuk bir ortamda, soğuk bir ortamı düşünün arkadaşlar. Aynı ortamda mesela kutupta. Yeterince bekletilen camın sıcaklığı poliüretanın sıcaklığından büyüktür. Şimdi camın ısı iletim katsayısı fazla. Yani sıcaklığı hızlı bir şekilde değişecek. Hızlı bir şekilde değişince soğuk bir ortama götürdüğümüzde camın sıcaklığı daha düşük olacak. Burada camın sıcaklığı poliüretandan daha büyüktür demiş. Tam tersi, ısıyı daha çok hızlı şekilde verdiği için sıcaklığı daha küçük olmuş olacak. Yani cevap bir ve iki, D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Bazı maddeler ve ısı iletim katsayıları tablodaki gibi verilmiştir. Baktığımızda çeliğin en iyi ısı iletim katsayısına sahip olduğunu, sonra betonun, sonra arkadaşlar ahşapın en düşük de havanın olduğunu gözlemlemiş oluyoruz. A. Bu maddeler kullanılarak şekildeki K L M duvarları yapılıyor. Duvarda eşit kalınlıkta maddeler kullanılıyor. Buna göre K L M duvarlarının ısı iletim hızları aşağıdaki arasındaki ilişki ne açıklayınız şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ısı iletim katsayısı ile ısı iletim hızı doğru orantılı. Yani ısı iletim katsayısı artarsa daha çok hızlı bir şekilde ısıyı aktarmış olacak. O zaman arkadaşlar burada ısı iletim katsayılarına baktığımızda sıfır sekiz, sıfır sıfır iki, ben bunları buraya yazdım e, hızlı olsun diye. E, kıyas yapalım şimdi arkadaşlar. Birinci ile ikinciye bakalım. Ortak olanlar ne var? sıfır sekizde sıfır birler ortak. Ama burada çelik kullanıldığı için burada ısı iletimi daha hızlı gerçekleşmiş. Biz ne yapmak istiyoruz? Isı iletim hızlarını kıyaslamaya çalışıyoruz. Yani L'nin ısı iletim hızı K'nın X'ten büyük çıkmış oldu. Şimdi L ile M'ye bakalım. L ile M'ye baktığımızda ikisinde ortak olanlar var mı? elliler var, sıfır nokta birler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elli ile sıfır nokta birler ortak.
E burada sıfır nokta sekiz, burada sıfır virgül sıfır iki. Yani hava çok yalıtkan olduğundan dolayı ısı iletim katsayısı düşük olduğu için demek ki L'deki ısı iletim hızı M'dekinden de büyük. L'deki M'dekinden de büyük. L en büyük çıktı yani. Şimdi K duvarı ile M duvarını kıyaslıyorum arkadaşlar. K ve M'ye baktığımızda şimdi burada çelik kullanıldığı için haliyle ısı iletimi en yüksek olan çelik malzeme kullanılıyor. Onun için de arkadaşlar burada M'nin ısı iletiminin K'dan da daha büyük olduğu bir bilgisine ulaşmış oluruz. M'nin de K'dan büyük olduğu bilgisine ulaşınca L M K şeklinde bir sıralama karşımıza çıkar. Bir önceki sorumuzun devamında B. Soğuk bir ortamda aynı kalınlık ve boyuttaki beton, çelik ve ahşaptan yapılmış P R S levhaları ısıl dengeye gelinceye kadar bekletiliyor. Buna göre bir. Termometre ile P R S levhalarının sıcaklıkları ölçüldüğünde termometrelerde okunan değerler arasındaki ilişki nedir? Bakın ne yapmışız biz bunu? Çok soğuk bir ortama götürmüşüz arkadaşlar. Diyelim elli eksi elli santigrat derece olsun. Termometreye dayadığımızda hepsinin sıcaklığı yeterince beklediği için hepsinin sıcaklığı eksi elliye gelmiş arkadaşlar. Yani ölçtüğümüz değer termometrede eksi elli hepsi için aynı. Yani T P'nin T R'ye, onun da T S'ye eşit olduğunu söyleriz. Peki iki, P R S levhalarına dokunduğumuzda hissettiğimiz sıcaklıklar arasındaki ilişki ne olur? Şimdi dokunduğumuzda ne oluyor? Elimizden buradaki levhalara bir ısı transferi gerçekleşiyor. Tabi haliyle ısı iletim katsayısı büyük olan da hızlı bir şekilde gerçekleştiği için elimiz onu daha soğuk hissediyor. Isı iletim katsayısı çeliğin en büyük olduğundan dolayı çelikte en soğuk hissederiz. En soğuk, en soğuk arkadaşlar çelik levhayı hissederiz. Çeliği hissederiz. Yine ısı iletim katsayısı en küçük olan da arkadaşlar e, burada ahşap olduğu için en sıcakta en sıcak olanı da burada ahşap olarak hissetmiş olacağız. Ahşap. Arada da arkadaşlar beton kalmış oldu. Bu şekilde bir cevapla karşılaştık.